Herkese selamlar arkadaşlar. Bu ay içerisinde belki defalarca yaptığım bisküvili yaş pasta tadındaki pudingli bisküvili pastamızı tekrar paylaşıyorum sizlerle. Yani çok az bir malzemeyle çok pratik, kolay ve çok da lezzetli bir pasta tarifi oluyor aslında. Bu nedenle yapmanızı tavsiye ederim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Püf noktası kaliteli malzeme almanız. Kaliteli malzeme kullandığınız zaman inanın dışarıdaki yaş pastaları asla aratmayacak. Ben gördüğünüz gibi günlük köy sütü kullanıyorum. Pudingimin arkasındaki süt miktarı ne kadarsa ona göre süt koyuyorum. Siz de aldığınız pudingin arkasında yazan miktara göre sütünü koyup pudinglerinizi ilave edebilirsiniz. Ben bu sefer çikolatalı puding kullandım. En sevdiğim de çikolatalı pudingle yapılanı. Ben malzemeleri malzeme e, açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Siz oradan malzemeleri kendi istediğiniz markadan alarak ve videoyu da izleyerek gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi altı su bardağı sütü tencereme aldım ve iki paket e, çikolatalı pudingi üzerine ilave ettim. Kaynayıncaya kadar hiç durmadan karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, pudingim yavaş yavaş kaynadı ve kıvamını aldı. Lütfen sıkılan arkadaşlar hızlandırarak izlesin. Kısa video paylaştığımız zaman da bize hiçbir faydası olmuyor. Bisküvilerimi dizdim. Böyle borcama, iki tane küçük borcama dizdim. Bunun kapağı olduğu için çok kullanışlı. Bu nedenle ben hem taze kalması için hem de kapakları olduğu için pratik olsun diye kapaklı borcama koyuyorum.
Bisküvilerimizi diziyoruz. Üzerine e, dilediğimiz miktarda çikolatalı pudingi ekliyoruz. Güzelce yaydıktan sonra her kata yine bisküvi dizerek bitiriyoruz. İster arasına ister en üst katına da meyve, kuru yemiş, dilediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. İsterseniz çikolata serpiştirirsiniz, isterseniz muz, kivi, elinizde bulunan meyveleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sadece tercih meselesi.
Normalde iki paket puding yetiyor ama diğer tarafta Mira da kendisi için pasta yaptığından dolayı pudingim yetmedi. Ben bir paket daha puding hazırladım. Görüyorsunuz rengi biraz daha açık. Diğeri çikolatalıydı. Bu kakaolu. Mira da bana eşlik edip ayrı bir kapta pasta yapmak istediği için yetmedi. Yoksa normalde yetiyor aslında. Hemen anında bir paket daha hazırlayıp bisküvili pastamı tamamlıyorum. Bir tanesinin üzerini cevizlerle, diğerinin üzerini ise Hindistan ceviziyle süsleyerek balkona soğumaya bırakıyorum. Soğuyup dinlendikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.